Herkese merhaba. Bugünkü yapacağımız arşiv belgesi okuması bir arz üzeri buyuruldu örneği belgesi olacak. Belgemizin konusu Yeniçeri Ocağı'na mensup esnafların çeşitli bölgelerde, Odunkapı ve farklı iskelelerde stokçuluk ve vurgunculuk yapmaları ki bunlara Osmanlı dönemi tabiriyle muhtekir diyoruz. Bunların yakalanarak, bunların mal stoklayarak yüksek fiyattan ahaliye satmaları üzerine bunların zaman içerisinde şikayetlerle biraz da belki tespit edilerek yargılanması. Tabii Yeniçeri Ocağı'nın akıbetiyle alakalı daha önceden farklı belge okumalarımız olmuştu. Ocağın son dönemlerde, özellikle son 1-2 asırda diyelim, İstanbul'daki çoğu esnaflık ve tüccarlık gibi işleri, ticaret gibi işleri kendi uhdelerine aldığı bilinen bir gerçek. Ve burada kendilerini korudukları da biliniyor. Burada artık Eminönü'nde, Bahçekapı'da özellikle ve diğer bazı iskelelerde düzenbazlıklar yapmaları, stokçuluk yapmaları da bu belgemizde karşımıza çıkıyor. Bu belgemizin önce maruz alt bölümden okumaya başlıyorum arkadaşlar. Maruz-ı bendeleridir ki, yani kulunuzun maruzatıdır, arzıdır anlamına geliyor. Burada bende tabirinden dolayı bu arzı yapan, maruzatı yapan kişinin din hukuk adamı ve din adamı olmadığını anlayabiliyoruz. Diğer türlü dai derdi. Belki Yeniçeri ağası, belki Muhsır ağa, artık kim olduğunu burada bilmemiz biraz zor. Asitane-i Aliye'de odun kapısı ve bahçe kapı vesair kapılarda kara reis namına bazı muhtekir tayfası zuhur ve iskelelere gelen odun kayıklarına, iskelelere gelen odun kayıklarına çıkıp getirme baha ile odunu iştira, yani getirme parası ile odunu iştira ediyorlarmış, satın almak. Burada tabii kara reis namına bu işi yaptıklarını söyledi. O yazımız oldukça açık, nezih bir hatla kaleme alınmış. İştira ve farzan mesela 100 çeki odun hamulesi. Evet, hamule yük demektir. Çeki ise daha çok odun, taş gibi, kireç gibi farklı şeyleri tartmakta kullanılan bir ağırlık ölçüsü. Yaklaşık 250 kiloya denk geliyor. Örneğinde de farzan 100 çeki, şurada Ç harfinin üç noktası var. Odun hamulesi olan sefine reisine 60 çeki odun bahası, 100 çeki olana 60 çeki odun bahası ita vermek ve bir mahalle vaz, bir mahalle koymak ve ihtikar ve ibadullah'a ziyade bahaya füruht ve ızrar eyledikleri, yani bir yere stokladıkları, şurada belirtmiş olduğu bir mahalle vaz koymak yani ve ihtikar yani bekletmeleri ve daha sonradan insanlara, ibadullah'a ziyade, şurada Z, Y'nin noktası aşağıda, ziyade bahaya füruht ve ızrar eyledikleri ve muhtekir-i mezburlar men ve herkes getirdiği odunu kendisi füruht eylediği halde, sattığı halde yani, hatabın çekisi, hatap odun yine, hatabın çekisi 30'ar, şurada T, Vav, Z noktası yukarıda, 30'ar pareye ve belki de noksana bey olunacağı, herkes kendi getirdiğini kendisi satarsa, yani aracılar olmazsa 30 paraya belki daha da az meblağ düşeceği der Aliye'ye inha olunduğundan ol makulelerin, o tür kişilerin ahsları babında şeref rizi, evet, şeref riz derken şurada F, R var, Y, Z, şeref rizi sudur olan emri alileri mucibince, yani bu konuda padişahın verdiği emri ali gereğince, mucibince, tabi burada bu emri sadrazam da vermiş olabilir. Yani onda bir sakınca yok. Aynı iki tabir içinde kullanılabilir. Mucibince sırren ve alenen, yani gizliden ve açıktan tecessüs birle araştırılmasını söylüyor. Odun kapısı iskelesinden 75 cemaatin Ali, evet artık burada bunları araştırılmasından sonra bunları kimlerin yaptığını belirtiyor. 75 cemaatin Ali ve 56 bölüğün İsmail ve Cebeci Mustafa ve Bahçe Kapısı iskelesinden Cebeci, yine cim harfi aşağıda kalmış, Cebeci Ali ve Sirke iskelesinden Cebeci Mehmet ve Hasan ve Cibali iskelesinden Biladirlik Acem Ali ve Kaban-ı Dakik iskelesinden, evet un kapanı yani dakik un, un kapanı iskelesinden Cebeci Mehmet ve Sipahi Mehmet, Merkum Kapu iskelesinden 29 bölüğün İsmail ve 13 bölüğün Osman ve Langa Kapısı iskelesinden, tabi burada yukarıda saydığı yerler Haliç tarafında, Langa Kapısı Marmara Denizi tarafında, Langa Bostanları. Langa Kapısı iskelesinden 71 cemaatin Küçük Bekir ve Ahmet ve 32 bölüğün Yusuf ve Cebeci Mehmet ve İsmail ve Samatya iskelesinden 29 bölüğün Ali ve Cebeci Murtaza Nam 18 nefer, bu 18 kişi tek tek saydı, tespit edilen 18 nefer karar-ı İslam'ıyla ihtikara cesaret eden kimesneler Ahs ve A kapısında, evet burada önemli bilgiyi verecek şimdi. A kapısında haps olunup, şurada olunup derken nun harfimiz yukarıda arkadaşlar, B en son, haps olunup. Bunlar Yeniçeri mensubu olduğu için, Yeniçeri ocağına mensup oldukları için bunlar hakkında bir işlem yapılacaksa zaten ocağın müsaadesi lazım kesinlikle. Ve haklarındaki cezai işlemin uygulanması için de burada belirtmiş olduğu üzere bunları A kapısında, Yeniçeri Ağası'nın konağında yani haps olunduklarından bahsetti. Hapsolunup bu makule, bu makule namarzi yani beğenilmeyen, rıza gösterilmeyen, na olumsuzluk, marzi hareket ve ibadullah'a ızrara cesaret eyledikleri ecilden te'dip ve guşmalleri, kulaklarının çekilmesi ve cezalandırılmaları muktezi olmala ibreten lil gayr, diğerlerine ibret olması için ibreten lil gayr mezburlar ıslah-ı nefs, bu 18 kişi ıslah-ı nefs edinceye değin KAlebent ve küreği gibi ve gereği gibi, pardon, KAlebent ve gereği gibi tedip olunmaları babında ferman-ı alileri buyruldu Buyrulur ise, şurada buyrulur akabinde iseye geçmiş. Ol babda emrü ferman devletlü inayetlü sultanım hazretlerinindir diye daha önceki gördüğümüz tarzda arzı bitirmiş oldu. Evet, bende altta mührümüz var. En altta Abdühü Osman ibaresini görüyoruz. Yukarıda da Lütfullah Mazhar muhtemelen o şekilde görebiliyorum. Ve bu arzdan sonrasında yukarıda buna cevabi olarak verilen buyuruldu görüyoruz. Buyuruldular divaniyle yazılıyordu. Diğer örneklerimize tanıtımlarını yapmıştım. Sah bölümüyle başlaması gerekir buyurduların. Ve şurada bir çizgimiz var. Bu divanda görüldüğünün göstergesidir Divan-ı Hümayun'da. Mezburunun demiş. Mez şurada mim z'nin nokta şurada. B vav r vav nun en son kef harfi büyükçe. Mezburunun bu misillü hilaf-ı marzi, yani bu tür rızaya aykırı hareketlerine binaen, bu türlü hareketlerine binaen beherhal, her halde te'dip, T elif hemze harfi, dal divanedeki dal harfimiz, te'dip ve guş şın harfi 3 noktası şurada, guş malleri muktezi olmağla, bunların cezalandırılmaları ve kulaklarının çekilmesi, işte azarlanmaları muktezi olmağla ibreten lissairin yazılmış. Şurada ibreten ibaresi var. Akabinde lam, lam var bir daha. Lissairin, diğerlerine ibret olması için ıslah-ı nefs oluncaya, şurada ol elif vav lam nun cim ye güzel he oluncaya deyin zabitleri marifetleriyle, evet subayları yani bunlar Yeniçeri olduğu için zabitleri marifetleriyle 9 neferi, 9 neferi Seddül Bahir kalasına, Seddül Bahir kalasına ve 9 neferi dahi, 9 neferi de Kilidül Bahr, evet Kilit Bahir yani kalasına, şurada Kalabent yazıyor. Şu kısımda Kal'a ayın şurada en son. Şimdi kal'asına demiştik. Şurada KAlebent olunmaları için hüküm, şu kısımda hüküm buyuruldu.
Bu 9'unu Kilitbahir, 9'unu da Seddülbahir Kalesi'ne subayları aracılığıyla, zabitleri marifetiyle sürülmesinden bahsetmiş oldu arkadaşlar. Evet, tarihimiz 29, sadece Ra harfi var. Rebiül Ahir, sene 181, 1181 tarihi yani. Evet, bu da 24 Eylül 1767 senesi yapıyor arkadaşlar. Bu metinde Buyruldu da Yeniçeri Ocağı'na mensup bu muhtekir, vurgunculuk yapan esnafın sürüldüğünü görmüş oluyoruz. Bu güzel bir belge. Alt bölüm çok güzel, iyi bir yazı. Üstteki de iyi bir divani var. Bu her belgenin görüntü ve yorumlamalarını sosyal medyalarımda paylaşıyorum. O her videonun altında bu sayfaların linklerini, paylaşımların linklerini veriyorum. Oralardan belge görüntülerine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yeni metin okumalarında görüşmek üzere. Selamlar.